Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle internet üzerinden nasıl para kazanılır onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle bir siteye ihtiyacımız var. Bu site videorengi nokta net. Ee, videonun açıklama kısmında bu sitenin linkini verdim. Peki bu siteden nasıl para kazanıyoruz arkadaşlar? Öncelikle kendi videonuzu yüklüyorsunuz ve daha sonrasında da direkt her bin izlenme başına beş Türk lirası alıyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada duyurular bölümü var. Hesabınızla buradan giriş yapıyorsunuz. Hesabıma tıklıyorsunuz. Oradan da işte duyurular bölümünden bakıyorsunuz falan filan. Ee, ödeme ayarları var burada. Ödeme ayarlarından ad, ad soyad, işte PayPal adresi, banka hesabı falan. Eğer isterseniz banka hesabınızı alıyorsunuz paranızı. İsterseniz PayPal hesabınızı alıyorsunuz. İsterseniz cep telefonunuzu alıyorsunuz. İşte Minecraft falan alacaksanız alabilirsiniz böyle. Ee, onun dışında başka bir şey yok. Site gayet güzel, pratik ve basit. Ee, onun dışında bilgi servisleri var. Arkadaşlarınızla paylaşarak size kazanç da veriliyor. Burada kazancınız nasıl hesaplanıyor denilmiş. Mesela bin görüntülenme başına beş T L veriyormuş. Anladığınız üzere on bin izlenmeye atıyorum elli Türk lirası. Gayet basit. İşte gidersiniz League of Legends'ta bir profesyonel oyuncunun videosunu koyarsınız falan filan. Gayet güzel olur. Ee, onun dışında başka bir şey yok. Videonun açıklama kısmında sitenin linki var. Mutlaka buraya kayıt olup e, siz de para kazanın arkadaşlar. Çünkü yani basit ve kolay. Aşağı yukarı günde on dakika otursanız para kazanıyorsunuz o derece. Neyse, kendinize bakın. Hoşça kalın. Onun dışında bir iki güne yeni video atmayı düşünüyorum. Çünkü sınav haftam falan var. Şimdi video çekemiyorum tam fazla. Ee, başka bir şey yok. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.